Evet, fiilde çatı sorusu. Aşağıdaki numaralı cümlelerden hangilerinin çatı özellikleri bakımından özdeş olduğu sorulmuş bize. Şimdi baktığımızda yaptığın yemekleri kimse beğenmedi cümlesinde bir kere özne biliniyor. Etken, beğenmeyen kim? Her kimse cevabı etken oluyor. Etken diyoruz öznesine göre. Onu beğenmedi diyor biliyoruz. Yani nesne var. O zaman etken geçişli şeklinde bunu bir söyleriz. Etken geçişli. İkinci cümleye baktığımızda anlattığı fıkraya herkes gülmüştü. Gülen kim? Herkes. Şimdi herkes özne bilindiği için etken yine öznesine göre burada etken diyoruz. Onu gülmüştü diyemiyoruz. O zaman nesne yok, geçişsiz bir cümleye sahiptir diyoruz arkadaşlar. Geçişsiz. İşin bitti mi bana haber ver. Kim haber versin? Sen haber ver. Yine etken öznesine göre biliniyor burada da. Özne bilinir durumda etken. Neye onu haber ver diyemiyoruz. Nesne yine yok. Bir geçişsiz cümle de burada var. Yine nesnesine göre geçişsiz çatıya sahip. Bulaşıklar makineye yerleştirildi derken de zaten edilgen çatılı bir fiil burada mevcut. Edilgen çatılı fiil varsa da zaten nesnesine göre de direktmen geçişsiz diyoruz. Bu anlamda ortak olanlar da arkadaşlar ne olur? iki ve üç numaralı şıklar olacaktır. Yani cevabımız C şıkkı olacaktır.